Armageddon, Mehdi ve Deccal'in son savaşı. Armagedon yani iyilerle kötüler arasındaki son savaş deyince ne anlamamız gerekiyor? Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam ve karşılarındaki Deccal manevi kavramlar mı, cisimsel yaratıklar mı? Savaş kim tarafından, ne zaman ve nasıl kazanılacak? Savaştan sonra ne olacak? Soruları sadece bugün değil, neredeyse Peygamberimizin vefatından bu zamana kadar her devirde sıklıkla sorulmuş ve cevapları araştırılmış sorular. Bilinen gerçek bu savaşın ahir zaman yani Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından kıyamete kadar olan sürenin son devrelerinde olacağı. Zamanın hızlanması yani gerek ulaşım vasıtaları gerekse iletişimle bir anda dünyanın her yerine erişimin çok hızlı bir zamanda olacağı, binaların yükseleceği yani bir anlamda bilim ve teknolojinin doruğa ulaşacağı, zinanın artacağı, diğer bir deyişle dünyaya tapınma ve hedonistliğin, eyyamcılığın değer kazanacağı bir devirde olacağı verileri elimizde mevcut olan diğer ipuçları. Artık birçok alimce bugün Deccal kavramı çıplaklığı, zinayı, uyuşturucuları, dünya zevkleri gibi gösterip ruhumuzu çalan, ambalajı güzel ama besin içeriği olmayan gıdaları reklamlarla beynimizi yıkayarak saatimizi çalan, son model otomobillerde marka elbiselerde dolaşıp birbirimize tepeden bakmayı öğütleyen, dünyada bulunma amacımız olan Allah'ı tanıyıp ibadet etmeyi gericilik olarak gösteren, güç için her şeyi mübah sayarak güçlü olan haklı olduğunu empoze eden, ebedi hayatı görmezden gelen görüşün, yani kapitalizm adı. Karşısında tevazuyu, kanaatı, iyiliği, cömertliği, hakkı, ahlakı savunarak ebedi yaşamımızı da kurtarmamız gerektiğini savunan mehdiyet görüşü var. İyilerin kötüler karşısında savaşın önderlik görevi kime düşmekte? Bu konuda İslam alimleri son beş asırdır İslam aleminde liderlik eden Türkiye'yi bayrak düştüğü yerden kalkacaktır diyerek göstermektedir. Amerika'da yayınlanan bir kitapta ise Clinton'un şu sözlerine şahitlik ediyoruz. yirminci yüzyıl nasıl Türkler yani Osmanlı Devleti'nin çöküşü belirlediyse yirminci yüzyılda hem Batı kültürünü hem de Doğu'yu yani İslamiyet'i en iyi bilen Türkler belirleyecekler. O halde tüm dünyanın bizden beklediği adil manevi liderlik için bize çok ciddi görevler düşmekte. Şimdiden Amerika'da bir akım, Türkiye örnek ülke, topyekun örnek yol, Mevlana örnek insan diye bir akım başlatmış durumda. Mevlana Hazreti Amerika'da en çok okunan şair haline gelmişken kitapların satışı Shakespeare geçmiş durumda. Tabi bundan sonra Batılıların Mevlana Hazretleri'nin kime örnek aldığını bulmak düşüyor. Bu sorunun cevabını yani Peygamberimizi bulan sadece Amerika'da senede otuz bin kişi İslamiyet'e geçmekte. Türkiye'nin önderliği ile ilgili bu görev için hadislerde Şam kelimesi de kullanılmakta bence. Arapça Şam kelimesi bizim kullandığımız şekilde Suriye'nin başkenti olarak kullanılmaz. Suriye'nin başkenti olarak Dimeşk kelimesi kullanılır. İngilizce Damascus. Kabe'nin solunda kalan tüm topraklar, yani tüm kuzey için Arapça şimal sol anlamına geldiği için bu kelimeden türetilerek e, Şam kelimesi kullanılmıştır. Kabe'nin sağ tarafında kalan ülke için ise Arapça sağ anlamındaki yemin kelimesinden türetilmiş Yemen kelimesi kullanılmıştır.
Buradan da bu olmayan bugün hem İslam alemi hem de Batı'nın dünya üzerinde lider olarak gördüğü Türkiye sadece anlaşılmakta. Mehdi ise Armageddon hakkında son savaş hakkında bildiğiniz gibi insanın son her yaşamında yüzlerce tarafından savaşlarını araştırmak. Her şey hareketini yapılıyor. Savaşta olan dünya ve saygılarımla.